Genç kardeşlerimiz bir yıldır bu yarışmalara hazırlandı. Eğer yarışmaları yapamasaydık emekleri, hayalleri zayi olacaktı ve motivasyonları düşecekti. Onların heyecanı sönmesin, projelerine dört elle sarılıp çalışmaya devam etsinler diye Teknofest'te sadece yarışmalarla devam ediyoruz. Tüm paydaşlarımız ve öğrencilerimiz adına söz veriyoruz. Tam bağımsızlık yolculuğundan, milli teknoloji hamlesi idealinden, Türkiye'yi teknolojide en ileri düzeye taşıma hedefinden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu yoldan dönmek yok. Durmak, duraksamak yok. TEKNOFEST vatanımıza, milletimize ve şimdiden dokunduğu tüm coğrafyalara hayırlı ve uğurlu olsun.
Bir bayrak dalgalanır Antep Kalesi'nde. Alı kanımdaki al, akı alnımdaki ak, bayraklar içinde en güzel bayrak, bayraklar içinde en güzel bayrak. Öncelikle T3 Vakfı'na bize büyük düşünmemiz gerektiğini, bu festivalin herhangi bir festival olmadığını, ülkemizdeki teknoloji açığını gidermek için nasıl büyük bir imanla, nasıl büyük bir inançla ülkemizde yeni bir çığır açtığı için çok teşekkür ediyorum. T3 Vakfı'na özel alkış istiyorum. Gaziantep hazır. 1 milyon genciyle hazır. 4 üniversitesiyle hazır. Gaziantep sanayisiyle hazır. Gaziantep kültür ve turizmiyle hazır. Gaziantep Cumhurbaşkanımızın liderliğinde önce insan dedik, önce millet, önce memleket diye yola devam ediyoruz. Bu yolculukta Cumhuriyet'in 100. yılına en yakın olan şehir Gazi şehir. Çalışıyoruz. İmanla çalışıyoruz. Aşkla çalışıyoruz. Selçuk Bey'in söylediği gibi vazgeçmek yok. Yoldan dönmek yok. Allah'ın izniyle dünyanın 10. ekonomi olması noktasında bu Gazi şehir bütün görevini yerine getirecek ve birlikte başaracağız diyor. Hepinize hoş geldiniz diyor. Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Milli teknoloji hamlesinin tohumlarının ekildiği Teknofest'te ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutluyuz. İstanbul'un dışında ilk defa Anadolu'da bir şehirde, Gaziantep'te buna öncü olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu takım Türkiye'ye güven veriyor. Bu takım gençlere güven veriyor. Bu takım gençlere rol model oluyor. Emeğini esirgemeyen T3 Vakfı'nın mütevelli heyeti başkanları başta olmak üzere yönetimine, çok yoğun programına rağmen gelen Sayın Bakanımıza, ekibine ve bugün bu güzellikleri paylaşan her birinize teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
7'den 70'e herkesin merakla takip ettiği, ayakları yere basmayan tek festivale Gaziantep TEKNOFEST 2020'ye sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Teknofest'te olan ilgi her sene katlanarak artıyor. Bakınız sadece 3 senede nereden nereye geldi? Kısaca bahsedelim. Festivalin ilk yılında 4333 takım yarıştı. 550 bin ziyaretçi bizleri yalnız bırakmadı. İkinci senemizde yarışan takım sayısı 17.773'e çıktı. Türkiye'nin 4000 yanından gelen gençlerin yanı sıra sınırlarımızı açtık. Yaklaşık 122 ülkeden de yarışmacıya ülkemizde ev sahipliği yaptık. Teknofest'in gerçek kahramanları bizim gençlerimiz. Elbette dereceye girmek çok güzel bir şey, çok gurur verici bir şey. Ama dereceye girebilenler kadar giremeyenler de hiç üzülmesinler. Ne diyoruz? Galiptir bu yolda mağlup. Ben onun için buradan yarışan gençlerimize bir alkış rica ediyorum. Fuar alanından bunun duyulması lazım. Onların coşkuyla yarışmalara devam etmeleri lazım. Ben şimdiden her birinize heyecanlı yarışmalar, heyecanlı bir festival diliyorum ve kalın sağlıcakla diyorum.
Bayrak törenimizi izliyoruz efendim alkışlarla.
Ayakları yere basmaya, tek festival TEKNOFEST. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya.
Kalbimizin attığı Gaziantep semalarında TEKNOFEST için kalbimiz Gaziantep'te.
Haydi herkes festivale, 7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye.
Yüreğinize, bileğinize sağlık yıldızlarım. Al bayrağı gökyüzüne taşıyanlarım. Dünyada bulunmaz eşin Türkiye'm. Emniyet Genel Müdürümüz ve Sahil Güvenlik Komutanlığımız helikopterleriyle devam ediyor. Gösteriyi daha yakından seyretmek.